Merhabalar, Yemekli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün el açmasına rakip olacak kadar güzel, kabardıkça kabaran, dışı çıtır, içi yumuşak ve çok lezzetli kıymalı bir börek yapalım. Buyurun yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir tavaya beş yüz gram kıymamızı alalım ve birbirinden ayrılması için karıştıralım. Kıymamızı orta ateşte suyunu salıp çekinceye kadar kavuralım. Kıymamız güzelce kavrulup yağını verdikten sonra tavamızdan kıymamızı çıkartalım. Herkesin börek, içli köfte, karnıyarık içini hazırlaması farklı olabilir. Kıymalı içler hazırladığımda ben bu şekilde yapıyorum. Kıyma önceden kavrulduğunda lezzet olarak çok farklı oluyor. Kıymanın kendi yağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra ufak ufak doğradığımız üç orta boy soğanı ekleyelim. Soğanlar iyice yumuşayıncaya kadar pişirelim. Pişen soğanlarımızın üzerine kıymamızı ekleyelim, karıştıralım ve beş dakikada bu şekilde pişirelim. Kıymamız ve soğanımız özleştikten sonra baharatlarımızı ekleyebiliriz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı acısız toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Baharatlarımızı güzelce karıştıralım. Son olarak ince ince kıydığımız yarım demet maydanozu ekleyelim. Ve içimiz hazır. Şimdi yufkalarımızın sosunu hazırlayalım. bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, yarım çay bardağı eritilmiş tereyağı ekleyelim ve bunları güzelce karıştıralım. Öncelikle bir adet yufkamızı önümüze alalım ve açalım. Hazırladığımız sostan biraz dökelim. Bir fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde sürelim.
Daha sonra yufkamızı ikiye katlayalım ve tekrar biraz sos üzerine dökelim. Yine fırçayla her yerine gelecek şekilde sürelim. Hazırladığımız iç harcı dört eşit parçaya böldüm. Bir tanesini yufkanın kenarına geniş bir şekilde yayarak koyuyorum. Yufkamı biraz sık olacak şekilde sarıyorum. İkiye katlıyorum ve fırın tepsisine yerleştiriyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde yapıyorum. Yufkalarımı açıyorum. Sostan bir miktar döküyorum ve bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yufkamı ikiye katlıyorum. Tekrar sosunu döküyorum ve yine fırça yardımıyla her tarafını sürüyorum. Daha sonra kenarlarından geniş olacak şekilde iç harcımı döküyorum ve yufkamı biraz sık olacak şekilde sarıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tüm yufkalarımı yaptıktan sonra kalan üç yemek kaşığı sosun üzerine bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum ve bunu karıştırıyorum. Yufkalarımın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Böreklerimi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık otuz dakika pişiriyorum. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kenardaki zil işaretine basıp bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.